Sabah ilk iş çarşıya götür, üst baş al bunları. Bana bak, geçen seferki böyle hepsi tek tip olmasın. Öyle kolej çocukları gibi.
Tamamdır Ender abi.
Şimdi beni iyi dinleyin. Orada burada kabadayılık taslayanın, başını belaya sokanın, hiç gözünün yaşına bakmam, alırım paçasını aşağı. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı abi.
Sokak serserilerine ihtiyacımız yok bizim. Onlardan dışarıda binlerce var.
Abi, Yiğit abi geldi.
Bekleyin, geliyorum. Abi, istediğin adamlar geldi. Bakmayacak mısın?
Ya tamam, bir işi kendiniz halledin, beni bulaştırma. Ender, hani biz yeni bir yere geçecektik, daha büyük bir yere. Ne oldu, bulamadın mı?
Birkaç yer baktık abi ama pek içime sinmedi.
Ya tamam da acele etmen lazım artık. Yani böyle olmuyor. Halimize baksana. Belediye otobüsü gibi olduk, her şey üst üste. Allah! Bu ne lan?
Nasıl ama? Hiç fena durumda değil ha.
Lan sen ne diyorsun? Nereden buldun bunu?
Bulurum ben. Azimliyim oğlum. Yürüteceğim bunu. Bir de bak. Kendi döneminin şarkılarını açıyorum ki çabuk toplasın diye.
Lan gamım kasvetim de aldı.
Hayret. Nasıl oldu da yemek saatinde uyudu? Hadi o uyurken biz yemeğimizi yiyelim de sonra rahat vermez. Hadi.
Ender hadi ya.
Oğlum hadi, ne yapıyorsun lan?
Bir kestane mi ne yapacaksın? Hadi oğlum gel. Gel hadi içelim.
İçelim, şarkı söyleyelim, var mı bir türkü?
Ben...
Sende vardır, söyle söyle hadi.
Onda olmaz mı ya? Hadi hadi. Eğlenceli olsun hadi.
Vay, gitarı da çıkardı.
Koçum benim.
Arabaya taş koydum, civanım, arabaya taş koydum.
Civanım.
Ben bu yola baş koydum civanım, ben bu yola baş koydum. Seni gelecek diye civanım, seni gelecek diye. Sol yanımı boş koydum civanım, sol yanımı boş koydum.
Kekliğim vak vak, ufak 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 bas vak vak vak.
Aç kolları sar boynuna, ister öldür ister as. Aç kolları sar boynuna, ister öldür ister as.
Allah!
Kübra, teklifimi düşündün mü?
Bizim iyiliğimizi düşünüyorsun biliyorum. Ama olmaz.
Neden? Bak bu sadece bir prosedür. Üçümüzün aynı çatı altında rahatça yaşamasının bir prosedürü. Hayatımızda değişen bir şey olmayacak. Odalarımız ayrı olacak. Biz gene arkadaş olacağız. Sadece Elif'e anne baba olabileceğiz bu.
Anne baba.
Kübra kusura bakma ama Yiğit.
Biliyorum. Biliyorum Yiğit asla Elif'i kabullenmeyecek.
Ama üçümüz birlikte olursak çocuğa bir yuva verebiliriz.
Emir sen çok iyi birisin. Ama olmaz. Yapamam. Dışarıdan her ne kadar öyle görünsem de ben bu kadar yüzsüz biri değilim. Ben sadece çocuğun babasıyla bu evde birlikte büyüsün istedim. Birlikte olsunlar istedim. Ama biz geldik diye babası gitti. Bizim de artık bu evden gitmemizin zamanı geldi. Biliyorum. Biz zorda kalmayalım diye böyle istiyorsun ama... bu evde sığıntı olarak yaşamak çok daha zor, inan bana.
Sığıntı mı? Sen gerçekten böyle mi hissediyorsun? Nasıl böyle bir şey söylersin sen bana?
Ya Emir, Emir ne olur yanlış anlama beni.
Sığıntı di...
Ya babası Elif'i sahiplenmezken biz bu evi nasıl sahiplenebiliriz?
Mevzu bir ev değil. Öf be! Ben Elif'in bir babayla birlikte büyüyebileceği mutlu, güvenli, huzurlu bir hayattan bahsediyorum bu.
Sen Elif'in amcasısın. Senin bir hayatın olacak Emir. Biriyle tanışacaksın, evleneceksin. Benim bu çocuğun yükümlülüğünü tek başıma almam lazım. E işte bir iş buldum neticede. İyi kötü bir para kazanıyorum. Çalışacağım, para biriktireceğim. Ama ne olursa olsun kızımla ikimize bir yuva kuracağım ben.
Pasta kek yaparak mı?
Ne gerekiyorsa onu yaparak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.